Bak burada.
Yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Hayırdır? Ateşkes falan mı imzaladın?
Hazırlanmışsın. Yemeğe mi gidiyorsun?
Bilmiyorum Melih, kafam çok karışık. Adam bunu göndermiş bir de şirkete.
Gelmedi hanımefendi. Demek ki birazcık gururu kalmış.
Çok beklettim galiba. Tam senlik bir hareket.
Senden böyle erkekçe bir hareket beklemiyordum. Ne gülüyorsun oğlum gevşek gevşek. Bak gebertirim seni ha.
Aslında benim gebertmem lazım seni ama çocuğun hatırı var.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.